Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dibeybe, Türkiye'nin tutumunu destekliyoruz. Değerli izleyenler, Libya'da düzenlenen 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programına üst düzey katılım gösterildi. Libya Başbakanı Dibeybe, biz Libya olarak Türkiye'nin terörle mücadelesini ve dikta rejimlere karşı tutumunu destekliyoruz dedi. Türkiye'nin Trablus Büyükelçiliği tarafından düzenlenen programda 15 Temmuz şehitleri anıldı. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe törende yaptığı konuşmada bütün dünyanın cesur Türk halkının bir grup askerin yönetimini ele geçirmek, şiddet ve dikta bir rejim kurmak için başlattığı darbe girişimine karşı mücadelesini takdirle takip ettiğini söyledi. Türkiye'nin her yıl Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü ihya etmesinin Türkiye yönetiminin o gün şehit düşen sivil, polis ve darbe karşısında duran askerlerin kanına vefalı olması bakımından önemli olduğunun altını çizen Dibeybe şunları kaydetti. Sivillerin İstanbul, Ankara ve diğer şehirlerde birlik ve beraberlik içinde hareket etmeleri, Türk halkının cesaretini ve seçilmiş yöneticilere sahip çıktığını gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısı üzerine Türk halkının darbecilere karşı sokaklara çıkması, halkların oyuyla seçilmiş olan yönetimlerin özgürlük ve kalkınmada daha güçlü olduğunu gösterdi. Türk halkı, Arap bölgesi halklarına sokağın demokrasisinin garantörü olduğunu gösterdi ve onlara umut verdi. Türkiye'de demokrasi ve istikrarın, PKK, DAEŞ ve FETÖ terör örgütü gibi yapılara karşı verilen mücadelede yönetimin arkasındaki en büyük güç olduğunu kaydeden Dibeybe, biz Libya olarak Türkiye'nin terörle mücadelesini ve dikta rejimlere karşı tutumunu destekliyoruz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.